Evet arkadaşlar, güzel ama aydınlanmamış bir çarşamba sabahından herkese selamlar. Evet, aydınlanmamış bir güne uyandık bugün. Her zamankinden biraz daha erken gitmem gerekti işe. Ve biliyorsunuz son kaç yıldır, 3-5 yıldır kış saati uygulaması, yaz saati uygulaması yapılmıyor. O yüzden 7.30'da kalkıyorsunuz ama karanlık. Açıkçası ben bu konunun ciddi anlamda insanların psikolojik olarak üzerinde büyük bir etki yarattığını düşünüyorum. Nasıl diyeceksiniz? Yani ben turizm sektöründe çalışıyorum biliyorsunuz ve şu an için çalıştığım yerde, tesiste gün ışığı görme olanağım var. Ama birçok kişinin gün içerisinde ofisinde ya da işte molaya çıkmadığı süreçte gün ışığı görme gibi bir şansı olmuyor. Şöyle düşünün ki sabah kalkıyorsunuz, hava karanlık, işe gidiyorsunuz, bütün gün ofistesiniz, pencereniz yok, binanın içindesiniz. Belki öğle arasında bir sigara içmeye çıkıyorsunuz. Akşam çıkıyorsunuz işten, servise biniyorsunuz ya da toplu taşımaya, neyse, yine karanlık. Ben bunun ciddi anlamda psikolojik etkileri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama maalesef yapabilecek bir şey yok. Bugünkü günlük sürüşümüzde bakalım ne gibi vakalara denk gelmişiz. Yine birkaç ufak dikkatimi çeken bir şeyler söylemek istediğim konu oldu. Onlarla ilgili böyle ufak bir video düzenledim yeniden. İşte takip mesafesi, ondan sonra yine sabırsızlık ve çokça bahsedilen birkaç konu. Şimdi gördüğünüz gibi arkadan bir arkadaş yardırdı geçti. Yine hep konuştuğumuz gibi gördüğünüz gibi trafik yani 30'la ancak gidiyor ya da gitmiyor. O yüzden emniyet şeridini kullanıyoruz. Yine ben dikkatli olunması gerektiğini bir kez daha vurguluyorum. Dikkat ederseniz mümkün olduğu kadar bariyere yakın gitmeye çalışıyorum. Yani kendime bir güvenlik balonu oluşturmaya çalışıyorum. Olur da sağdan biri ne bileyim rahatsızlanır, bir şey olur, arabası bozulur, bir anda sağa geçmeye çalışır. O yüzden dikkatli olmak lazım. Onun haricinde yine bir Köprü sürüşünde bir takip mesafesi vakası var. Bakın şimdi arkamdan görüyorsunuz. Küçük bir Vespa geliyor. 125 cc olabilir. Belki 50'lik 125'lik olabilir. ABS'si yok. Bunların büyük ihtimalle. CBS'dir, kombine fren sistemi. Nasıl gelip umarsızca yanaştığını görüyorsunuz. Bakın yine nasıl gaz açıp yanaştığını görüyorsunuz. Dikkat ederseniz ben önümdekiyle takip mesafemi mümkün olduğu kadar korumaya çalışıyorum. Şimdi diğer bir konu yine bu bir grup sağından geçerken bir grup solundan geçmesi. Gördünüz. Soldan sözde beni solladı. Bir anda sinyal yakıp dönmeye çalışıyor. Allah'tan kafasını çevirdi de baktı. Ve bu arada küçük hızlı ve öfkeli arkadaşımız yine arkadan takip mesafesini gözetmeksizin dibime yanaşıyor. Şimdi yine diğer konu hop katılım konusu. Biliyorsunuz bu metrobüslerin yanından mümkün olduğu kadar geçmemek lazım. Yeterli genişlik yoksa. Çünkü şöyle aynı bu gördüğünüz arkadaş gibi bakın umrunda bile değil. Ne sinyali var, ne bir şey var, ne omuzdan bir kör nokta bakışı yaptı. Yani ben bunu öngörüp bu hızla gelmesem büyük ihtimalle bu arkadaşa çarpmıştım. Büyük ihtimalle arkadaki arkadaş da hızlı ve öfkeli skuterımız da bana çarpmıştı. Yani insanların ne sürdüğünü bilmemesi, sürdüğü motorun ne donanımda olduğunu bilmemesi kötü. Bakın yer kaygan, ben fren yaptım. Scooter arkadaş yine takip mesafesini kaybettiği için çantama kadar yanaştı. Dediğim gibi yani bu önemli konular. Öyle oyun değil bu. Düşünce kalkıp binip devam edemiyorsunuz. Diğer bir konu benim çok özen gösterdiğim şimdi bu katılım ve ayrım konusu. Bakın şimdi buradan Beşiktaş'a ayrılan yola geleceğiz. Biz yine hala burada banket boşluğunda ilerliyoruz. Şimdi şurada bakın sinyal veren arabalar başladı. Şurada düz çizgi taralı çizgiye dönecek. Bu ne demek? Artık bu taralı çizgi işaretinden sonra işte gördüğünüz gibi bu arabalar artık buraya istediği gibi girebilir. Gördüğünüz gibi scooter'lı arkadaşın umurunda olmadı. Diğer arkadaşın da umurunda olmadı. Şimdi bu arabanın bu sağ şeritte Beşiktaş'a dönmek için bakın buraya kadar mesafesi var. Artık buradan sonra sizin yanında olup olmamanız çok onun için bir anlam ifade etmeyecektir. Araçta olmadığınız için de üstüne kırıp geçecek.
Evet, sabah karanlıkta, akşam çıktım yine karanlık, bahsettiğimiz konu. Burada iki tane değişik, ne yaptığı belli olmayan, plakası olmayan bir arkadaş var. Yani burada Jeep'in onlara yol vermesine izin vermeden, bakın benim arkamdan, bu belki sabahki arkadaşlar, emin değilim. Şimdi siz bunun solundan geçerseniz arkadaşlar ben bu arabanın sağından geçemem. Araba size mi yol verecek, bana mı yol verecek? Bakın yine önde bir tane arkadaş var, sabırsız. Yine bak soldan geçmeye çalışıyor. Bu sefer biz sağdan aktık. O solun da soluna geçti. Yani bilmiyorum, ben bu konuda araba sürücülerini de hani haksız bulmuyorum. Bakın yine bir tane sabırsız geliyor arkadan. Herhangi bir takip mesafesi, hiçbir şey yok. İzleyelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar saçma hareketler yapıp nasıl motor sürdüğünü. Yani neden arkadaşlar? Yani benden ne kadar önce eve gitmen gerekiyor ki? Yani neden bu agresiflik? Şimdi bakın yine katılıma geçeceğiz. Bak şimdi diğer skuter'a bakın. PCX'e. Görüyor musunuz? Burada polis var. Uyarıyor bizi. Araba yanlış girmiş vesaire. Yani gerçekten inanılmaz. Bu arkadaş da bu arada en soldan giden arkadaş. En soldan bizi geçip gitti ya, hani sözde aklı sıra zaman kazanmıştı ama işte gördüğünüz gibi öyle olmuyor bu işler. Ha yine 30 saniye önümde, 30 saniye arkamda oluyorsun. Günlükte bu kadar. Teşekkür ediyorum.